İpimizi sabitleyerek başlıyoruz. İlk önce zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Yuvarlak bir lif modeli olacağı için küçük bir halka oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. altı tane yapalım hatta. Zincirlerimizi birleştirdim. İlmeğimi uzatıyorum. Halkanın içerisine bir tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört defa batarak fıstığımızı yaptım. Ortaya iki zincir çekip aynı yere halkanın içerisine tekrar bir fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Yine iki zincir çekiyorum. Halkanın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Şimdi üç tane fıstığımız oldu. üç tane daha fıstık yapalım. Sıramızı tamamladım. altı tane fıstık yaptım. iki tane zincir çekip ilk fıstığın tepesine sık iğne ile bunu sabitliyorum. Geçiş yapıyoruz. İlk yaptığım fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Bu bizim kenar fıstığımız. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Bu ikinci sırada ikili fıstık toplayacağız. Kenar fıstığından sonra. Bakın tepeye ve dibine birer tane fıstık yapıp bu fıstıkları kapatıyorum. Yine araya iki tane zincir çekip ikinci fıstığın tepesine şuraya bir kenar fıstığı yapıyorum. Bunu kapatıyorum. Sonrasında iki tane fıstık topluyorum. Önce tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapatıyorum. Bu ikinci sırada önce tekli bir fıstık, sonra da ikili fıstık yaparak sırayı tamamlayacağız. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. İkinci sıramız bitti. Şimdi bir sonraki sıraya, üçüncü sıraya geçeceğiz. Bu sırada da hem sizlere artırmayı hem de üçlü fıstık toplamayı göstereceğim. Yine her sıra başında olduğu gibi buraya bir kenar fıstığı yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Şimdi üçlü bir tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık yapıyorum.
Bir de yanına bir fıstık yaparak fıstıklarımızı üçe tamamlıyoruz. Bu sıradan sonra her zaman üçlü fıstıklar toplayacağız arkadaşlar. Sıranın sonunda da artırma yapıyoruz. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Bir de dibine fıstık yaparak sıra sonunda böyle ikili fıstık toplayarak bir tane fıstığı artırmış oluyoruz. Bakın şu an fıstık sayımız iki tane oldu. Her bölüme aynı işlemi yapacağız. Araya iki tane zincir çekiyorum. Buraya ikinci bölümün başına kenar fıstığını yapıyorum. Bir tane kapalı bir fıstık yapıp üçlü bir fıstık toplayacağım. Tepesine, dibine, yanına. Üçünü birlikte kapatıyorum. Burada da artırma yapıyorum. Her sıra sonunda olduğu gibi tepesine, dibine. İkisini birlikte kapattım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Bütün bölümleri bu şekilde tamamlayalım. Üçlü fıstık ve kenarda artırmayla birlikte. Şu an fıstık sayımız iki. Bir sonraki sırada üç olacak. altı tane oluncaya kadar yapalım. Devamını anlatacağım inşallah. Modelimizi tamamladım arkadaşlar. altı tane fıstık oluncaya kadar yaptım. iki, üç, dört, beş, altı. Buraya kadar artırma yaparak ilerledik. Şimdi buradan sonra eksiltme yaparak devam edeceğiz. Her bir bölüme farklı renk gelecek şekilde sıralarımızı tamamladım. Elimde artan iplerim vardı. Hem onlar değerlenmiş oldu hem de e, renkli bir model elde etmiş olacağız. Bu bölümü de sizler için yapacağım. Şimdi burayı da kırmızıyla devam edeceğim arkadaşlar. İpimizi hemen sabitliyorum. Buraya kadar artırma yaparak ilerlemiştik. Şimdi buradan sonra eksiltme yapacağız. İpimi sabitledim buraya. Bir tane eksiltme yaparak devam ediyorum. Bunu da şu şekilde yapacağız. Bir tane fıstık yapıyorum kenar kısma. Kapatmadan yanındaki e, boşluğun içerisine bir fıstık daha yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Böylelikle bir tane fıstık eksiltmiş olduk arkadaşlar. Eksiltme yaptıktan sonra yine üçlü fıstığa devam ediyoruz. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibindeki boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. Bir de yanına bir fıstık yaparak üçlü fıstık elde ediyoruz.
Üçünü birlikte kapatıyorum. Şimdi üçlü fıstık yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Hemen çeviriyoruz. Çevirdikten sonra yine sıra başı olmuş oluyor burası. Burada yine eksiltme yaparak başlıyoruz. Bu ikinci sıramız. Zaten üçüncü sıradan sonra ipi koparacağız. Yani sadece üç sıra yapacağız. Yine az önceki yaptığım gibi bir tane fıstık yaptım. O fıstığı kapatmadan yanına bir fıstık daha yapıyorum. İki tane fıstığımız oldu. İkisini birlikte kapatıyorum. Buradan sonra yine e, üçerli fıstık toplayacağız. Önce tepeye bir fıstık yapalım. Bu renkli olan kısımları bitirdikten sonra sizlere kenar oyasını göstereceğim arkadaşlar. Bu sıradan sonra iki sıra daha var. Önce bir, bir sıra beyazla gidiyoruz. Sonra da kenar oyasını yapacağız. Bakın üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna geleceğim. Sonra bir sıra daha yapacağız. Yani üç sıra olacak. Kenar fıstığı bir, iki, üç. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Bakın üç tane fıstık kalıncaya kadar yaptım. Modelimizin renkli olan kısımları bu şekildeydi. Turuncuyla, pembeyle bu şekilde yaptım. Şimdi e, beyazlı olan kısmını göstereceğim arkadaşlar size. Yani etrafını bir sıra beyazla gidip sonra da kenar oyasını yapacağız. Daha sonra da üzerine şu beyaz kısımlarının e, süslemelerini, çiçeklerini yapacağız birlikte. Önce şu etrafını bir çevirelim. Beyaz ipimi sabitliyorum. İstediğiniz herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Şuradan köşe kısımdan başlıyorum. Bir tane fıstık yapıyoruz. Fıstığımızı kapattım. Şimdi bu sırada ikili fıstık toplayarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Kenar fıstığını yaptım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Yanına bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Yine ikili fıstık toplayarak köşeye kadar geleceğiz. Burada artırmalar var. Onları sizlere göstereceğim, köşedeki artırmaları. Önce ikili fıstık toplayarak köşeye kadar gelelim. Tepeye bir fıstık. Yanına bir fıstık yaptım. Bakın tam köşeye geldim şimdi. Oraya da bir fıstık yapıyorum. Burada artırma yapacağız. Hemen size göstereyim nasıl olduğunu. Bakın köşedeyiz arkadaşlar. Şuradayız. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Normalde yanına şuraya fıstık yapmam lazım. Köşeyi daha rahat dönebilmek için buraya bir tane fıstık yapıyorum.
İkisini birlikte kapattım. Bakın. Şimdi buradan sonra diğer köşeye kadar, yani şuradaki şuradaki kenar kısma kadar ikili fıstık toplayacağız. Tepesine, yanına bir fıstık yaptım. İkisini beraber kapattım. Tekrar ikili bir fıstık toplayacağız köşeye kadar. Tepesine, yanına, ikisini birlikte kapattım. Şimdi köşeye geliyoruz. İkisini birlikte kapattım. Tam köşeye geldik. Şimdi köşede yine bir tane artırma yapıyorum arkadaşlar. Bunu da tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, İkisini birlikte kapattım. Bakın köşeler böyle. Şimdi ikili fıstık toplayarak buraya kadar gelelim. Burada e, üçlü bir fıstık toplayacağız. Sizlere göstereceğim. Şimdi o birleşim kısmına geldim. Bakın iki tane ikili fıstık topladım. Şimdi tepeye bir fıstık, tepeye bir fıstık. Pembe ile beyazın birleştiği yere şu arada üç tane zincir var bakın. Şurayı yapıyoruz. Buraya bir fıstık. Yanına, yani sarı ile beyazın birleştiği yere de bir fıstık yaparak üç tane fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte kapatıyorum şimdi. Tepeye bir fıstık, yanına bir fıstık yapıyorum. Yani bundan sonra yine ikili fıstık toplayarak ilerleyeceğiz. Köşeye kadar, köşede artırma yapacağız. Az önceki gösterdiğim gibi. Bakın ikili fıstık yapıyoruz. Bu ortası bu şekilde oldu. Köşelerde artırmalarımız var. Şurada ve şurada. Yine her bölümün iki köşesinde artırma yapacağız. Birleşim kısımlarında üçlü fıstık toplayarak sırayı tamamlayacağız. Bu sırayı tamamladıktan sonra kenar oyasını göstereceğim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Birinci sıramız bitti. Üzerine de kenar oyası yaptım. Şurayı bıraktım. Burayı birlikte sizlerle yapacağız. İstediğiniz herhangi bir kenar oyası modelini de bu lifi üzerine uygulayabilirsiniz. Daha önce yaptığınız, elinizin alışık olduğu bir modeli yapabilirsiniz. Ben şu şekilde bir model yaptım. Bir tane fıstık yaparak istediğiniz herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Fıstığımızı yaptım. Kapatmadan yanındaki boşluğun içerisine bir fıstık daha yapıyorum.
İkisini birlikte kapatıyorum. Şöyle. Sonrasında üzerine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini, e, fıstığımızı kapatıyorum. Dibine sabitliyorum. Şöyle. Araya iki tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Aynı yere, şu ikinci yaptığım fıstığın olduğu yere bir fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapatmadan yanına bir fıstık daha yapıyorum. Böyle ikili fıstıklar yaparak kenar oyasını tamamlıyorum. İkili fıstığı topladıktan sonra tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Şöyle fıstığı kapatıp dibine sabitliyorum. İkili fıstık toplayarak köşeye kadar, yani bir tane daha ikili fıstık toplayacağız. Orayı da birlikte yapalım. Hem size şu birleşim kısmını göstereyim, hem de kenar oyasını tamamlamış olalım. İki zincir çektim. Bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan bir fıstık daha yapıp iki ortayı atlayıp yandaki boşluğun içerisine, çünkü son birleşim kısmına geldik. Bu birleşim kısımlarında üçer fıstık topladık arkadaşlar. Bakın tepeye, yanına, yani yan yana iki fıstık yaptık. Kapatmadan ortaya atlayıp yanına bir fıstık daha yapıyorum. Üçünü birlikte kapatıp bir zincir çektim. Bu ortaya bir fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım. Dibine sabitliyorum. Tekrar iki zincir çekip ilk yaptığım fıstığın tepesine bunu sabitliyorum. İki zincir çektim. İpimi birazcık uzun bırakıyorum. Gizleyebilmek için ipimizi. Bakın. Birleşim kısmı bu şekilde oldu. Diğer yerleri de böyle yaptım. İkili fıstık topladım. Toplamadan, yani iki tane fıstık yaptım. Toplamadan karşıya bir tane daha fıstık yaptım. Şu ortaya atlayıp kenar oyasını da böylelikle bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi üzerine süsleme kısmına geçtik. Üzeri için de şöyle liflerde kullandığımız puf çiçeklerden hazırladım. Lifte kullandığımız renklerden. Bu çiçeklerin nasıl yapıldığını anlatacağım arkadaşlar. Bakın her renkten böyle çiçeklerimizi hazırladım.
Şöyle buralara sabitleyeceğiz. Ee, görünmez, yani beyaz iple arkadan gizli dikiş yöntemiyle dikeceğim arkadaşlar. Bu çiçeklerimizin de altına şuraya yaprak yapacağım. Bunları size göstereyim şimdi. Sadece bütün renklerden yaptım. Sadece pembe renkle yapmadım. Onu da sizlerle birlikte yapacağım şimdi. Normal e, her lifte kullandığımız puf çiçeklerden farklı bir şey yok ama yine de belki ilk defa yapan arkadaşlar vardır. Onlar için tekrar gösterelim. İpimi sabitledim. Önce beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. İlk zincirin içerisine batarak böyle küçük bir halka oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle halkayı oluşturdum. bir, iki, üç tane zincir çekip ipi tığın üzerine aldım. E, ikili trabzan yapıyorum ama trabzanı fazla uzatmıyorum. Şöyle küçük bir ikili trabzan, bir zincir, ipi tığın üzerine aldım. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Şöyle trabzanlarımı birazcık kısa tutuyorum. Araya da bir zincir çekiyorum. Bu şekilde on bir tane trabzan olacak. Yani on, on iki tane şu kutucuklardan hazırlayacağız arkadaşlar. Trabzanlarımızı yaptım. Şimdi on iki tane kutucuğumuz oluştu. Bunun içerisine fıstıklar yapacağız. İlmeğimi uzatıyorum. İlk kutucuğun içerisine bir tane fıstık yapıyorum. beş ya da altı defa batarak bir fıstık yapalım. dört, beş, altı. Yaptığım fıstığı kapatmadan yanındaki ikinci boşluğun içerisine de bir e, fıstık yapıyorum. Yine ilk fıstığı kaç defa batarak yaptıysanız bunu da o şekilde yapıyoruz. beş, altı, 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 on iki tane batarak bir fıstık yaptık. Fıstığımızı kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip ikinci yaptığım fıstığın dibine şöyle fıstığı, e, zinciri sabitliyorum. Sıkılaştırdım. Böyle e, fıstıklarımızı yapmış olduk. Şimdi bir zincir çekip ilmeği uzatıyorum. Üçüncü kutucuğun içerisine yine bir fıstık yapıyorum. altı defa batarak. Dördüncü kutucuğun içerisine de bir fıstık yaparak ikisini birleştirip bir fıstık haline getiriyoruz. Fıstıklarımızı yaptım. Hemen kapatıyorum. üç tane zincir çekip böyle arka taraftan sıkılaştırdım. Bir zincir çektim. İlmeği uzatıyorum. İkili ikili fıstıklar yaparak çiçeğimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi üzerinin yaprak kısımlarını yaptım arkadaşlar. Onu sizlere göstereceğim. Şurayı boş bıraktım. Burayı birlikte sizlerle yapalım. Bunun için yeşil lif ipliği kullandım. Bir tane de şöyle büyük boy bir iğne kullandım arkadaşlar. Önce ipimizi düğüm yapıyoruz. Bu e, yaprak şekline verebilmek için. Çiçeklerimizi sabitlemeden önce bu yaprakları yapmamız lazım.
İpimi düğümledim. Şimdi yaprağın üzerine bir, iki, üç beyazlı olan üçüncü fıstığın tam yanına, kenarda da üç tane fıstığımız kaldı. Onun ar- arkasından tığ, e, iğnemi girdiriyorum. İpimi çıkardım. Fazla çekmemek lazım. Hı. Şimdi böyle yaptım. Sonrasında hemen çapraz olarak bakın şöyle ipimi çekiyorum. Şu kenarda bir tane fıstık kalacak arkadaşlar. Ee, şu orta kısmı görüyorsunuzdur. Bakın etrafında fıstıklar var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bakın. O, o altı fıstığın ortasından tığımı girdiriyorum. Aradan girdiriyorum. Yani böyle girdirdiğimde arkadaşlar arkadan iğnem görünmeyecek şekilde, yani ip gizli kalacak, yeşil ip. Eğer arkadan iğneniz görünürse, ipiniz görünürse aynı deseni arkaya da vermiş olursunuz. Ee, bunu istemediğimiz için ipi aradan yürütüyorum ve şu e, üçüncü fıstık var ya ilk başladığımız, oradan tekrar çıkarıyorum iğnemi. Şöyle çektiğimizde yaprağımızın bir tanesi, yani kenar kısmı hazır olmuş oldu. Şimdi şöyle ip iki, iki kat olduğu için elinizle şöyle düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Biri gevşek, biri sıkı olmuş olabiliyor. Bir e, sağ tarafı yaptık. Şimdi sol tarafı yapacağım. Bunun için de yine şöyle ipimi çapraza doğru çekiyorum. Kenarda yine bir tane fıstığımız kalacak. Şu fıstık. Şu ortada bir boşluk var, bakın şurası. Oradan şöyle tığım, e, iğnemi geçiriyorum. Yine aradan yürütüyorum. Ona dikkat ediyoruz. Başlangıç buradan başlangıç kısmından iğnemizi çıkarıyoruz ve ikinci yaprağımızı da yapıyoruz. Yine bakın yaprağın biri, hani ipin biri bol biri dar olmuş olabiliyor. Onu şöyle çekerek düzenleyebilirsiniz. Şimdi tam ipimiz başlangıç kısmında, yani üç kenar fıstık, e, kenarda fıstık var. üç tane de bu tarafta var. Tam ortasındayız. Bunu yukarıya doğru çıkarıyorum. Tam şu orta kısımda yine etrafında bakın fıstıklar ve ortada boşluk var. O boşluğun üzerine ipimi denk getiriyorum. İçerisinden yine iğnemi geçirip başlangıç kısmından şuradan çıkarıyorum. Bu şekilde düzenledim. Tekrar yan tarafından, yani birazcık yandan iğnemi geçiriyorum arkaya ve yaprağımızı bitirmiş oluyoruz. Arkaya ipimi sabitleyip koparacağım. Sonrasında yine beyaz ipimle görünmez, yani gizli dikişle e, bu yaptığımız puf çiçeklerimizi bu yaprakların tam orta kısmına şuraya sabitleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle Hepsinden tek tek çiçeklerimizi yaptık. Bakın. Beyaz lif ipiyle, gizli dikişle bunları sabitleyeceğim. Evet, modelimizi tamamladık arkadaşlar. Çiçeklerimizi yerleştirdim. Dediğim gibi beyaz ipimle arkadan bu çiçeklerimizi yaprakların tam ortasına denk gelecek şekilde birleştireceğim. Modelimiz böyleydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.
Bitti mi?